Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's oynayacağız. Eski günlerdeki birinci oyun. Biliyorsunuz ki Five Nights at Freddy's Security bir çıktığından beri bu oyun eski. Bugün bu oyunu oynayacağız. Daha fazla böyle video istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman hadi videomuza başlayalım. Bir keresinde topluluk atmıştım. O yarın ne video çekeyim diye ve sizler demişsiniz ki Five Nights at Freddy's demişsiniz. Bugün bunu oynuyoruz. O zaman hadi başlayalım. Nevgi diyeceğiz. Yes. Evet, biz bir güvenlikçiyiz. Ee, Fred, e, Freddy Fazbear Pizza'da çalışıyoruz. Bu animatroniklerin içinde çocuk hayaletleri vardır ve çalışıyor gizemler, gizemler bir korku oyunu. Ve herkes bunu yapmayı severdi. Işıklar, tamam. Kameralarda Bonnie, Chica, Freddy var önde. Foxy var. Ee, bak bunları eskiden görmeye çok alışmışım. Kamer bu kamerada da şey var bir de.
Hello? Hello, hello?
Ee, Golden Freddy, yani Golden Freddy vardı.
Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
iPhone Guy'ı bile özledim ben.
Um, I actually worked in that office before you.
Sizler de bu oyunu oynamak istiyorsanız ee, Fra Fine, ee, mesela Google Play'de paralı olarak indirebilirsiniz ya da Upgrade'den indirebilirsiniz.
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact. So I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
A P K'dan.
Uh, you'll do fine.
Neyse.
So let's just focus on getting you through your first week, okay?
Vallahi ben bunları oynamayı çok özledim.
Uh, let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
Ne diyebilirim?
Uh, it's kind of a legal thing, you know. Um, welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Teşekkür ederim abicim. Vallahi ben bu oyunu oynuyorum şu an.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
Arkamızı dönemiyoruz, yukarıya dönüyoruz. Sadece böyle böyle bakabiliyoruz.
Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within ninety days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced, blah, blah, blah.
La böyle yapmayı çok seviyorum. Ee,
Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
bla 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 ne lan? Bak şunu yapmayı çok seviyorum.
Uh, the animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Böyle yapmayı çok seviyorum.
No. If I were forced to sing those same stupid songs for twenty years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
E ne yapacağım oğlum biz? Ne yapacağız?
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right?
Ne yapacağız yani? E biz bu adamı mı dinleyeceğiz?
Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
Oğlum adam ne kadar da çok konuştu ya.
Uh, they're left in some kind of free roaming mode at night.
Cam altıda zaten bir şey yok ya.
Uh, something about their servos locking up if they get turned off for too long.
Burası mutfak yeri. Ee, burası short stage.
Uh, they used to be allowed to walk around during the day, too.
Ee, gaming area, backstage, High Fox.
But then there was the bite of eighty-seven. Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know?
Burası Foxy'nin yeri, Foxy.
Uh, now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, uh, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
Supply Closet ve West Hall, Doctor Hall Corner, East Hall, e, Hall Corner, Ayak sesi geldi. Ayak sesi geldi.
They'll, they'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on.
Yemin ederim ki ayak sesi geldi.
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
Allah Allah. Ya burada bir şeyler yok ki oğlum.
Um, now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area.
Ulan kamera koymuşlar, bir de her yere bakıyorlar. E oğlum ne yapacağız biz?
So you can imagine how having your head forcefully pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
Bak şu resimler de değişik.
Uh, the only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth when they pop out the front of the mask.
Oğlum sıkıldım ya.
<laughs> Yeah, they don't tell you these things when you sign up. But hey, first day should be a breeze.
Ulan eskiden bu, bu yer değişmişti ki zaten.
I'll chat with you tomorrow. Uh, check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary. Gotta conserve power.
Oğlum şöyle böyle yapmayacak.
All right, good night.
E ne yapacağız oğlum biz ya? Evet başlasın. Şimdi kimler gelecek, kimler gelmeyecek. Bunlar gitmiyor. E ne yapacağız oğlum? Ee, bir şeyler yok. Bu arada arkadaşlar bu birinci gece... Aa, şu ikisi bana bakıyor. Evet. Şu an. Bu video yani birinci geceye geçiyoruz. Ye- devamını istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, ikinci bölümü de gelecek bunun. Şimdi bunlar, bunların ikisi burada. Aralarından birisi canlanacak. Ama niye canlanmadılar? Ben onu anlamadım. Niye başlamıyor? İki gece oldu. Biz Night birdeyiz. Ee, ne yapalım? E oğlum biz ne yapacağız? E bunlar hareket etmiyor. Bug mı oldu ki? Bug olduysa oh be. Şunu yapmayı da seviyorum. Fox hareket etmiyor. Bonnie, Chica, Freddy hareket etmiyor. Ee, ne yapacağız? Biz ne yapacağız burada? Golden Freddy gelmesin, Allah korusun. İnşallah Golden Freddy gelmez. E oğlum biz burada ne yapacağız ki? Lan bir şey bile yok oğlum. E bunların üçü burada. Biri de burada. Ya oğlum ne oğlum ne yapacağız? Bug mı oldu yoksa? Bug olduysa iyi, tamam. Ona bir şey demem. Bak hareket etmiyorlar. Lan ruh mu girmediler ki?
Ne diyebilirim ki arkadaşlar? Daha da... Aa, Bonnie gitmiş. Nerede? Burada. Adam bize bakıyor. Oğlum siz iki saattir niye hareket etmiyorsunuz? Sa- saat üç oldu oğlum. Zaten bitecek ki üç tane gece kaldı. Bonnie hareket etti. Bonnie buradan gitti. Aa, bu ikisi bana bakıyor yine. Ve Bonnie kapıya geliyor. Şu kapıdan geliyor. Bonnie geliyor şu an. Ee, bunlar Chica hareket etmiyor. Freddy de. Foxy de. Ama Bonnie geliyor. E oğlum ne yapacağız biz? Yoksa... Aa, kapıya gelmiş, kapıya gelmiş. Ha, kapat, kapat, kapat. Şu an orada. Tamam, beklesin o. Gitti. Tamam, gitti. Bonnie gitti. Bonnie kapıdaydı. Aa, Bonnie burada. Bonnie burada. E oğlum ne yapacağız lan biz? Tamam, Bonnie burada. Chica burada. Freddy. Ayak sesi geldi zannettim de neyse. Aa, müzik geliyor. E bunlar çalışmıyor. Ne oluyor oğlum? Şarkı marka çalıyor. Ha, iki gece kalmış. Dördüncü gece bu. Şu an night bir. E oğlum ne yapacağız? Bonnie burada. Tamam. Ona bir şey demiyorum. Ee, ya bunlar da bir eksik ya. E oğlum hep böyle biz böyle duracak mıyız yani? Ne yapacağız oğlum? Bize mi ışık koyuyorlar? Abi ayak sesi duyuyorum ben. Ayak sesi duyuyorum. Yani ne diyebilirim ki? E Bonnie hareket etmiyor. Sadece bize bön bön bakıyor. Ne yapsın ki adam? Lan bir, ne yapıyor ki? Oturmuyor. Sadece ayakta duruyor. Baya, bacakları bile ağrımıyor sanki. E oğlum biz ne yapacağız ya? Sıkıldım oğlum. E bu ikisi, bu hareket etmiyor şimdi. Bug mı oldu? Aa zaten beş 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 gece. Şu an altı geceye geçeceğiz. Aa bu ikisi bana bakıyor. Kesin kesin bak hareket ediyor. Bak şu ikisi bana bakıyorlar. Durup durup bana bakıyorlar abi. Lan şarj on üç mü? Lan ş- Kamera bozuldu. Kamera bozuldu abi. Lan Ç- Chica orada. Alaz.
Şu an ne yapacağız oğlum? Aa, Bonnie burada. Chica burada. Ne yapacağız? Aa, kapadı kapadı kapadı. He, vay salaklar. Kapat. Kapat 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 abi. Chica burada. Tamam. Bonnie. Bonnie burada oğlum. Adam gitmiyor. Yes! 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 Oh! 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 Durun abi durun. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.